Bugün altı Şubat Cuma ve yine harika bir bültenle karşınızdayız. Yarı yıl tatilinin ikinci yarısının da sonuna geldik ama güzel bir hafta sonu sizleri bekliyor. Tatil daha bitmiş sayılmaz. Bugün de bültenimizde ilginizi çekeceğinizi düşündüğümüz haberler var ve gerçekten harika haberler var sırada. Etkinlikler, kitaplar ama ne yapıyoruz her zaman olduğu gibi önce özetler. Haberin olsun başlıyor. İlk olarak bir mucitler atölyesine konuk oluyoruz. Muhabirimiz Beyza sizin için küçük mucitlerin deneylerini izledi. Sonra dev bir gök cismini getireceğiz ekranlarınıza. Dünyamıza komşu bu gök cismini merak ediyorsanız ekran başından ayrılmayın. Sırayı başka bir özel haberimiz alacak. Gülçin ablanız sizin için çok güzel bir haber hazırladı. Son olarak da her cuma olduğu gibi size birkaç kitap ve etkinlik önerimiz olacak. Bakalım beğenecek misiniz? Bugün muhabirimiz Beyza Nur genç mucitlerle buluştu. Üsküdar'da bulunan genç mucitler bazı deneyler yaptı. Biz de onlarla sohbet ettik ve bakalım bu mucitler acaba ne gibi deneyler yapmış, izliyoruz.
Bugün Üsküdar Mucitler Atölyesi'ndeyiz. Arkadaşlarımız burada birbirinden ilginç deneyler yapacaklar. Bugün biz de onlara katılacağız ve çok keyifli saatler geçireceğiz.
Boraksı hatırlayan arkadaşlarımız var mı? Ne, ne için kullanılan bir malzeme? Kristal yaptık evet daha önceden boraksla. Herkese birer tane tutkal veriyoruz. Tutkalları akıtarak içine boşaltın çocuklar.
Ahmet, buraya ne zamandan beri geliyorsun?
İki haftadan beri.
Peki e, ne kazandırdı sana burası?
Bilime olan merakımı arttırdı. Yani boş vakitlerimi değerli geçiriyorum.
Peki bir yıl içerisinde burası sana neler kazandırdı?
Ee, daha önce görmediğim malzemeleri gördüm. Daha önce hiç yani yapmadığım deneyleri yaptım. Boş zamanlarımda eğlendim.
Peki burada hangi deneyleri yaptınız?
Üflemeden şişen balon, patlamayan balon, rengarenk sıvılar, kabaran köpükler gibi deneyler.
Eda, ileride bir bilim adamı olmak ister miydin?
İsterdim.
Peki bir bilim adamı olsaydın neler icat ederdin?
Bir tane robot icat ederdim.
Boşalt. Evet. Evet. Bardağımız kayboldu köpüklerin arasında. Çıkan oksijen bakın bardağınızı bile kapattı.
Bugün Üsküdar'daki Mucitler Atölyesi'ndeydik. Arkadaşlarımızla birlikte birbirinden ilginç deneyler yaptık. İstiyoruz ki siz de annenizin elinden tutun ve Mucitler Atölyesi'ne gelin. İşte o zaman ne kadar çok eğlendiğimizi anlayacaksınız. Ve siz de bizim gibi yepyeni bilgiler öğreneceksiniz. Neden siz de bir bilim adamı olmayasınız ki? Mucitler Atölyesi'nden haberin olsun.
İşte biz bu arkadaşlarımızın geleceğin bilim adamları olacağına inanıyoruz gerçekten. Şimdi de gökbilim meraklıları için bir haberimiz geliyor. Dünyaya komşu bir gök cismi ilk defa bu kadar yakından görüntülendi ve bu görüntüler şimdi sizler için ekranlara geliyor.
Asteroidler uzaydaki kaya parçalarıdır. Bazen ikincil gezegenler olarak da adlandırılırlar. NASA iki bin dört B L seksen altı isimli asteroidini uydusuyla beraber detaylı bir şekilde görüntülemeyi başardı. Optik ve radar gözlemler sonucunda asteroidin ve uydusunun şekli, hareketi ve hızıyla ilgili birçok bilgi elde edildi. beş yüz kırk dokuz metre genişliğindeki B L seksen altı kendi ekseni etrafındaki dönüşünü iki nokta altı saatte bir tamamlıyor. Asteroidin bir de uydusu var. yetmiş metrelik bu uydunun dönüş hızı asteroidden daha yavaş. Ne var ki eldeki veriler bu gök cisminin şeklini tam olarak ortaya koymuyor. Gökbilimciler asteroidin şeklini belirlemek için daha fazla gözleme ihtiyaç duyduklarını söylüyor.
Gülçin ablanız sizin için çok güzel bir etkinliğe katıldı. Ve şimdi arkadaşlarımız da bu etkinlikte hem el sanatlarıyla tanıştı hem de mangala oynadı. Mangala nedir diye merak ediyorsanız haberimiz geliyor.
Bugün benimle birlikte çocuk dünyasının kapılarını aralamaya ne dersiniz? Peki neredeyiz? Ottomanya Çocuk Dünyası'ndayız. Burada sizler için her şey düşünülmüş, çeşitli etkinlikler, atölye çalışmaları, neler yok ki? Eğer hepsini merak ediyorsunuz ne yapıyorsunuz? Takılın peşime, gezmeye başlıyoruz. Ve işte ilk atölye çalışmamız. Hangi atölyedeyiz biz bugün?
Ebru Atölyesi'nde.
Ebru Atölyesi'ndeyiz ve yanımda da Zühre var. Zühreciğim, nasıl gidiyor atölye?
Güzel gidiyor.
Niçin geldin buraya? Ebru'yu çok mu seviyorsun, Ebru sanatını?
Hı hı.
Ben bir çorap kuklayım.
Ben bir kaşık kuklayım.
Acaba bizi nasıl yapıyorlar Yağmur?
Bu atölyede bizim nasıl yapıldığını öğretiyorlar.
Onurcuğum, kuklan neredeyse bitmek üzere.
Evet, bitmek üzere.
Evet, şöyle hemen gösterelim senin kuklanı. İstersen elini de bir tak. Daha önce hiç kukla yapmış mıydın Onur?
Evet, yapmıştım.
Demek ki sen e, biliyorsun nasıl kukla yapılması gerektiğini.
Evet, biliyorum.
Diğer atölyelerde kendimizi bayağı bir yorduk, bayağı bir eğlendirdik. Şimdi de sıra geldi beynimizi eğlendirmeyi dedik ve geldik zeka oyunlarının oynandığı atölyeye. Ve önümüzde de bir oyunumuz var. Son zamanlarda siz de ismini sıkça, sıklıkça duymuşsunuzdur. Ee, ismi Mangala. Peki Mangala nasıl bir oyun? Nereden gelmiş Mangala ve nasıl oynanıyor? Hemen eğitmeninden öğrenelim.
Mangala üç bin yıllık tarihe sahip bir Türk oyunudur. Mangala iki kişiyle oynanır. Bu oyundaki amaç rakipler kendi havuzlarına en çok taşı toplamaya çalışırlar. Şu şekilde göstereyim ben başlangıcını. Taşları aldığı havuza bir tane koyar ve devam eder. Kendi havuzuna son taş geldiyse o taş onundur ve tekrar oynama hakkına sahiptir.
Gördüğünüz gibi biz çocuk dünyasına aralanan kapıdan çok mutlu bir şekilde çıktık değil mi bugün arkadaşlar?
Evet.
Çünkü bir sürü atölye yaptık, bir sürü etkinliğe katıldık. Keyfimiz de gayet yerinde. E sizler de sömestr tatilinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. O zaman ne yapıyorsunuz? Mutlaka etrafınızdaki etkinliklerden haberiniz oluyor. Araştırıyorsunuz ve e, eğlenceli, keyifli bir şekilde sömestr tatilinizi de değerlendiriyorsunuz diyelim. O zaman biz el sallayalım. Sevgiler gönderelim.
Peki etkinliklerden nasıl haberiniz olacak? Tabii ki haberin olsunla haberiniz olacak. Şimdi de ne yapalım artık, madem etkinliklerden konu açıldı, e bu hafta sonu da önümüzde iki günlük bir tatil var. Acaba hangi etkinliklere katılabiliriz diye düşünüyorsanız etkinlik rehberimiz geliyor.
Gaziantep'te Gezegen Evi ve Bilim Merkezi'nde size özel bir film gösterimine katılmaya ne dersiniz? Bu film ağaçların dünyamız için önemine dair bir animasyon. Filmi üç yüz altmış derecelik özel bir ortamda izleyeceksiniz. Gösterim haftanın her günü on üç otuzda. Haberiniz olsun. Hafta sonu ziyaret edilebilecek yerlerden birisi de hayvanat bahçeleri. Kocaeli Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi'nde aslan, maymun, papağan ve lamalar ziyaretçilerini bekliyor. Dahası da var. İsmini bile duymadığınız pek çok hayvanı burada görebilirsiniz. Hadi o zaman ailenizle birlikte eğlenceli bir gün geçirmenizi diliyoruz. Oyuncakların eğlenceli geçmişine yolculuk yapmaya hazır mısınız? Ümran Baradan Oyun ve Oyuncak Müzesi'nde aşık kemiği gibi belki de hiç görmediğiniz oyuncaklar sergileniyor. Müzede tanıdık oyuncakların da bin bir çeşidini bulabilirsiniz. Oyuncakların tarihini merak edenler bu müzeyi mutlaka ziyaret etmeli.
Etkinlikler gerçekten çok güzel, çok eğlenceli ama kitapların dünyasından da mahrum olmamak gerekiyor. O zaman ne yapalım? Hemen kitap önerilerimiz geliyor.
Yatılı bir okulun öğrencileri bir oyun sahnelemeye karar verirler. Ne var ki başka bir okulun öğrencileri oyunculardan birini kaçırır. İki okul arasındaki rekabet mizahla buluşur ve hikaye başlar. Eric Kastner'in ünlü romanı Uçan Sınıf, Can Çocuk kitaplarından yayınlandı. Metal Böcek bilim kurgu türünde bir macera romanı. Alfa Kuzey Bölge serisinin ilk kitabı Süper Kahraman Aranıyor da görevini başarıyla tamamlayan Batuhan acaba yeni görevinin üstesinden gelebilecek mi? Mustafa Hakkı Kurt'un kaleme aldığı Metal Böcek, Mavi Bulut kitaplar arasında yer alıyor. Suzy küçük bir tekir kedi. Kelebeklerin peşinde koşmayı, kuyruğundan kafasına doğru okşanmayı çok seviyor. Suzy'nin sevmediği bir şey var: kaybolmak. Jill Tomlinson imzalı Evine Dönmek İsteyen Kedi'yi Hay Kitap yayınladı.
Bültenimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Geriye ne kaldı? Tabii ki yarın yurt genelinde havanın nasıl olduğunu öğrenmek için hava durumuna gidiyoruz.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi karlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği T R T Çocuk dergisini sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Bugün muhabirimiz İstanbul'dan bağlanıyor. Fatma Parlak. O şu anda hattımızda ama öncesinde bir konumuzu hatırlayalım.
Konumuz yarı yıl tatili nasıl geçiyor?
Fatma merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Fatma?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Fatma ben biliyorum ama arkadaşlarımız için bir kere söyleyelim. Bugün İstanbul'da hava nasıldı?
İyi, çok güzeldi, çok güneşli hava.
Böyle bir bahar günü gibi bir hava vardı değil mi gerçekten?
Evet.
Ama akşama doğru yine soğudu hava. Kış aylarında olduğumuzu unutmayalım. Şunun da uyarısını yapalım. Hafta sonundan e, başlamak üzere önümüzdeki hafta soğuklar tekrar geri geliyormuş. O yüzden biz tedbiri elden bırakmayalım değil mi Fatma?
Evet.
Evet Fatma, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Dördüncü sınıfa gidiyorsun. İlk dönem nasıl geçmişti? Karne nasıl?
E, takdir aldım.
Takdir aldın. Tebrik ediyorum seni de. Ee, Fatma artık yarı yıl tatilinin de sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Önümüzde bir tek bir hafta sonumuz kaldı. Nasıl geçti tatil?
Evet.
Neler yaptın bu tatilde?
Evet, bol bol kitap okudum. Annemin aldığı testi çözdüm. Öğretmenimin verdiği fotokopileri çözdüm. Arkadaşımla, arkadaşlarımla oynadım.
Arkadaşlarını genelde eğlen, e, eğlence vaktini arkadaşlarınla birlikte mi geçirdin?
Evet.
Neler yapıyorsunuz peki bir araya geldiğinizde?
O- oyunlar oynuyoruz. Saklambaç, ebeleme, çakalamaç. Bunları oynuyoruz. İp oynuyoruz bazen.
Oldukça güzel de vakit geçiriyorum diyorsun arkadaşlarımla.
Evet.
Evet, artık tatilin de sonuna geldik ama ikinci dönem başlamak üzere. Ne gibi hazırlıklar yaptın ikinci dönem için?
Ee, derslerimi çalıştım bol bol. Kitap okudum. Ee, bir sürü yaptığımız işlemleri tekrar ettim derslerimi baştan sonuna kadar.
Hı hı. İkinci dönem nasıl geçecek sence peki? Böyle birinci dönem gibi mi olacak yoksa biraz daha zorlar mı diyorsun?
Ee, ikinci dönem daha da iyi olmasını istiyorum derslerim. Bu zaman iyiydi ama daha da iyi olmasını isterim ben.
İşte tam da zaten bu cevabı istiyordum. Ee, zor diye bir şey yok. Daha çok çalışmak, daha çok istemek var sadece. Eğer biz ne kadar istiyorsak, biz nasıl notlar almayı istiyorsak, biz başarıyı elde etmek istiyorsak eğer bu bizim için yeterli değil mi?
Zamanımızı boşa harcamazsak, derslerimize çalışırsak daha iyi olabiliriz derslerimizde.
Harika gerçekten. Tebrik ediyorum Fatma. Çok çalışmak gerekiyor elbette ama, e, birazcık da dinlenmeye ve eğlenmeye de mutlaka vakit ayıralım. Her şey dengeli olsun diyoruz. Güzel de bir ikinci dönem diliyorum Fatma. Hem sana hem de bütün öğrenci arkadaşlarımıza.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için, e, yorumlarına renk kattığın için daha doğrusu. Sana da bu ayın T R T Çocuk Dergisi'ni gönderiyoruz. Hoşça kal Fatma diyoruz. Ve yayınımızın sonuna geldik. Ne kaldı geriye, ne yapalım? Bize nasıl ulaşacaksınız onların bilgisini verelim değil mi? Siz de Fatma gibi yayınımıza bağlanın diye. Eğer telefonla ulaşmak isterseniz sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasını çevirmeniz gerekiyor. Eğer internetten ulaşmak istiyorsanız da W, hmm, haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresinden de bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz diyoruz. Ve bizden sonra sizleri yine her zaman olduğu gibi ninnilere bırakıyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.